Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. <laughs> Yanda bağırıyor yine, babam götürdü koyunları. Ben de şimdi geldim. Acayip soğuk var. Gerçekten var ya, yok öyle bir şey. Dışarıda şimdi birazdan göreceksiniz güneş var ama e, hiç kar da yağmadı. Yani dün biraz yağdı. Dedik ki kış geri geldi. Kar mar hiç yağmadı. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle e, buradan mamamızı yaptık. Biraz ısıtayım. Ondan sonra yan tarafta e, kuzulara vereceğim. Bakalım. Neyse. Şimdi kuzuların yanına geçelim abi. Evet. Şş, ikiniz mi buradasınız lan? Altta tekeler de var. Tekeler de var. Ay ay ay. Heh, bu arada arkadaşlar bir tane e, kısır vardı. Onu kısır. <laughs> Bir tane şey vardı. Kısır vardı. E, yani gebe olmayan. Onu götürdük, değiştirdik. Bir tane koyun, bir de bu kuzuyu aldık, getirdik arkadaşlar. Onu da e, buradan şey yapayım. Dur kızım ya, bir dakika ya. Allah Allah, kendin nasıl içeceksin acaba? He? E, bu arada şu lamba var arkadaşlar. Hani burasını sıcak yapsın diye. İçecek mi? He? Neyse, anasında süt var, gittim değiştirdim arkadaşlar bir tanesini. Ee, öbürünü değiştiremedik. Bayağı bir yaşlıydı koyunlar zaten orada. İşte bizde bir tane dişleri olan, ya güzelim şu biberonu, heh, bir tane e, dişleri sağlam olan, işte memesi sağlam olan e, bir tane koyunu şey yaptık. <laughs> Tekeye bak şimdi. Teke! Şş, ne yapıyorsun kanka? <laughs> Ya tekeyi seviyorum. Üçkağıtçı teke. Dur şimdi gene şuraya koyayım arkadaşlar kamerayı. Bir saniye aşkım, bir saniye. Tamam, ne oldu? Bu da güzel kuzu ya. Gittik aldık işte. E, değiştirdik. Bak bak, sen, seni döveceğim, seni döveceğim. Şöyle gel bakalım, gel bakalım. Sen yine mi istersin ya? Abi fazla süt işte böyle şey yapıyor. E, ishal ilacını veriyoruz ama e, gene maşallah var. Hani ishal de o kadar şey değil. Böyle, e, halsiz değil yani hayvan. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ama gene de tabi. Ne oldu, niye içmiyorsun he? Niye içmiyorsun? <laughs> Hadi, hadi, hadi biraz daha. Biraz daha iç. Öbür kardeşi de vereyim, o da artık. Anası burada değil. Babam öbür kuzuları götürmüş ya. Allah Allah. Niye götürmüş? Neyse, dışarısı yani soğuk, gerçekten çok soğuk da güneş var. Gel kızım. Gel. Bu da dişi arkadaşlar bu arada. Ee, bunu da şöyle size göstereyim. Bunu da biraz. Bir dakika dur. Şuna bir isim bulun ya. Şu var ya bizim yaramaz. Gel kızım gel. Biraz da sana verelim. Annen yok şu an. Hadi ağzın üşümüş hadi. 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 Heh. Heh, iç güzelce ne. Sıcak süt. Oh mis mis. Vallahi çok iyi. Çok iyi. İç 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 iç.
Yok, kimisi içmiyor. Ee, gene zaten anası var bunun. O yüzden de sıkıntı yok. Birazdan zaten annesi de gelir. Abi yeter bak, sana çok süt <laughs> çok da kuvvetli ha valla. İttiriyor beni yani. Bak sana çok süt veriyor, sen yine ishal oldun. Aman aman aman. Neyse. Sana yine bugün bir damla vuracağız, sıkacağız. Ne yapalım? Allah'tan üstümü değiştirdim ha. Vallahi yoksa beni perişan ederdin. Ha, güzelce iç. Teke içeceksin mi? Tekenin keyfi yerinde. <laughs> Öbür keçiler de burada arkadaşlar. Onları da göstereyim size. Evet arkadaşlar, şöyle bir çıkalım. Hava çok güneşli ama çok fazla soğuk ya. Gerçekten var ya, acayip bir rüzgar var abi ya. Neyse. Şöyle ahır yine baktı. Ay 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 ay. Şimdi şöyle şuna bir bakalım. Kız yumurtaları oraya mı çektim be? He? Bakalım. Çık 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 çık. Ses var mı? He? Var mı altında? Yok. Daha çıkmamış arkadaşlar. Ama birkaç günü kalmıştır ya. En fazla üç beş günü falan kalmıştır. Ben sana oraya koydum o yumurtaları. Niye çektim buraya? He? Kör. Bu kör olan arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaptın? He? Betona çekmişsin şeylerini. Gerçi ayaklarının üstüne koymuş şeyi. <laughs> Yumurtaları da neyse. Şimdi abi acayip bir rüzgar var. Çok böyle sert, e, soğuk yani. Öyle anlatayım size. Bak bu da çatıda, çatıdan kopmuş gelmiş ya. Allah'ım ya. Uçuyor düşüyor. Şunun arka tarafı o da e, kopmuş. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bunları hep tamir edeceğiz yani. Ama dediğim gibi yaza doğru çok güzel bir yer yapmak istiyorum. Aynen. Bak şurası. Gördünüz mü? Evet. Burası kopmuş. <laughs> Neyse şimdi onu da birazdan şey yaparım. Hallederim. Neyse dur bakalım. Koyunlar gelsin arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, koyunlar geldi. Şimdi bir bakalım. Babam da getirdi. <clears throat> Ne bağırıyorsun ciğersiz? He? Evet. Çok soğuk ya. Gerçekten var ya. Çok soğuk. Baba ne yapıyorsun baba? Neyse. Şimdi şöyle bir çıkalım bakalım. Bizim beyaz keçi daha doğurmamış arkadaşlar. Bunlar da soğan yemeye gidiyorlar. Karalar da burada bak. O karnları şişmiş ya. Allah Allah. Neyse. Şimdi e, birkaç kişi demiş karalar nerede diye. Trabzon koyunu. Bunlar Trabzon koyunu değil de yani benziyor gibi geldi bana. Çünkü videolardan görmüştüm. Ee, Biraz böyle tüylü oluyormuş yani. Biraz fazla tüylü oluyor. Ama baksana karınları şişmiş, güzel. Ee, kuzular yani biz çıkartıyoruz. Çelerme aşısını yapacağız. Ee, en kısa zamanda. <laughs> Hüseyin ne yapıyorsun? <laughs> Bak Hüseyin hemen geldi <laughs> aşkım. Aa, Rambo da geldi. <laughs> Rambo yok, bir şey yok. Vallahi bak eli, elindeki biberon değil kardeşim. Ya Rambo. Neyse ee, işte çelerme aşılarını yapacağız. Kuzularımıza güzel bakmaya çalışıyoruz. Otlatmaya babam götürüyor. Ee, yani bir sıkıntıları yok çok şükür. Hem biz kendimiz süt veriyoruz, hem işte kuzu yemi veriyoruz, hem de ot, otlatıyoruz. Hayvanlarımızın durumu e, gayet güzel. Yani e, kuzularımızın baksana boynuzları çıkmış bunu. Şş, Rambo boynuzdan çıkmış. Heh, dün bunu getirdik arkadaşlar. Ee, bunu değiştirdik yani başka bir tane vardı, onu değiştirdik. Ee, laguna benzeyen bir tane böyle biraz şey koyun vardı. Bir de bunu da götürdük. Bunu da, bu da biliyorsunuz şey koça gelmiş, atlamaya çalışıyor ama e, bizde koç olmadığından dolayı bir de koça ben yani getirmem. Çünkü beş ay altı ay bekleyemem arkadaşlar. O yüzden koyunları zaten biliyorsunuz değiştireceğim. Değiştireceğim derken ya işte adaklık vereceğiz ya bir şey yapacağız. Çünkü memeler biraz <laughs> fazla sıkıntılı. O yüzden koyunlarımızı değiştireceğiz ileriki zamanlarda. Dediğim gibi e, keçi, yani süt keçisi almayı düşünüyorum. Şimdilik böyle devam ediyoruz ama o işte koça gelmiş. E, şu anlık zaten koçumuz yok. Onu da dün değiştirecektik. Maalesef orada da yaşlı koyunlar vardı. Gene aynı yerden değiştirdik de e, yani bir tane verdik. Karşılığında bir koyun, bir de bir tane kuzu. Az önce gösterdim videonun başında. O ikisi, yani o ikisini e, aldık. Bir tane koyunu geri verdik. Neyse şimdi ne oldu? Seninki içeride. Bakayım memeleri. Yok, memeler daha şey olmamış. Ya böyle buradan baktığımızda anlaşılmıyor da tabii elleyince taş gibi olduğunu hissediyorsunuz. Ee, o yüzden benim için çok sıkıntı oluyor ya. Valla moralim bozuluyor yani. Kuzuyu habire ben emziriyorum. <laughs> Abi çok soğuk ha, yemin ediyorum var ya, acayip bir soğuk. Bakmayın güneş var ama şimdi İstanbul'da e, kar çok fazla yağdı. Biz oradan burası iki yüz kilometre falan. Ama bizim buraya abi hiç yağmıyor ya. Ne kar yağıyor ne bir şey. Yağmur çok fazla yağıyor. Ee, ne bileyim. Şimdi neyse. Bunlar orada takılsın. Biz bir içeri gidelim. Aman abi gerçekten de çok fazla soğuk. Bu arada arkadaşlar yonca balyası veriyoruz hala. İşte yonca balyamız da az kalmış. Neyse. Şöyle bir gidelim bakalım. Karamel ne yapıyor? Karamel orada. Karamel çocukları salalım. Oy, koyun üşür mü? Üşümez. Değil mi? <laughs> Bakalım beyaza. Yok, beyaz da az kalmış ya. Oğlum hadi ya, yap bir iki tane de sana da bakalım nasıl bir şey çıkacak. Yani garanti beyaz çıkacak ama neyse. Evet, bunların da keyfi yerinde. Of abi çok soğuk vallahi. Acayip soğuk. Aç gelsin onları aç. He?
Yolda dur
<laughs> Yolda zor mu yürüyor?
E tabii yeni doğum yapmış, o soğukta bırakmışlar hayvan.
Değil mi?
Tabii.
Baba nasıl dün o adamların yer baktığı yer çok kötüydü ya.
Çok kötü tabii.
Vallahi çok pisti arkadaşlar. Bunu değiştirdik, getirdik. Abi adamlar hiç bakmıyor ya. Kuzular o soğukta.
Allah'a emanet bırakmışlar. Yani ölüme terk etmişler hayvanları.
Vallahi gerçekten öyle ölüme terk etmişler. Neyse biz de bir tanesini aradan seçtik, getirdik, kurtardık. Ne yapalım? Vallahi adamlar tam şerefsiz. <laughs> Neyse bunları salalım mı? Bunları salalım hadi, anasıyla şey yapsın. Gel. Gel hadi. Tiplere baksana. Gel. Hadi gel gel. Gel annem burada gel. Gel şu vallahi çok şey ya. Çok zayıf arkadaşlar. Bak mesela bu da doğum yapmış. Anladın mı? Yani daha bu da daha yeni doğum yaptı. Hadi çık dışarı. Gel gel bağırma. Gel gel. Benim tekem bir numara ya. Teke. Tekeyi vallahi böyle büyük görmek istiyorum abi. Böyle tekeyi var ya kocaman görmek istiyorum ya. Ay tekecim benim ya. Ay parçası mübarek. Ha dur eşeğe bakalım. Ee, eşeğimiz de burada. Eşek derken <laughs> yani yanlış anlamayın. Bak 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 su donmuş görüyor musunuz ulan? Neyse Allah'tan yandakini babam şey yaptı, değiştirdi. Aman abi şuna baksana. Tabaka tabaka. Ha bunun da anası gel. Gel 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 biraz dışarıda takılın. Biraz dışarıda güneş vursun size. Gel soğuktur ama işte koyun üşümez ya. Vallahi hiç şey olmaz diye herkes öyle söylüyor. Koyun üşümez diyor. Bilmem ne olmaz diyor. Baba bak bak bu yemliği deviren de bu şey siyahın annesi bak. Bak sırtını kaşıyor. Tamam mı? Çok tüyü var ya, buradan kaldırıp attırıyor bak. Allah'tan ben taktım o şeyi ya. Yoksa çiviledim. Yoksa bu gene onu atacak. Ya Allah rızası için. Alo. Kimse yok mu? Şş, Allah rızası için. Bak <laughs> yemliği kırdın. <laughs> Yemliği kırıyorsun kardeşim. Şş, gel biraz bundan iç. İçeceksin mi? Bundan içelim biraz. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu hareketlere bak ya. Hiç bana mısın? Ben buradayım. Hiç benden de çekinmiyor, utanmıyor da ya. Hiç benden de çekinip utanmıyorsun ya. Çok tüyü var ya. Bunları hepsini kırpacağız arkadaşlar da biraz havalar düzelsin. Aa seninki burada ha. Al kuzum burada gel. Gel gel anacım burada. Hadi hadi anacım burada. Gel anam burada hadi. Ah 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 git abi git hadi git. Hadi ben ben şey yapıyorum. Şunu da toplamadım ya. Dur hatta şunu hemen iki dakika şöyle şu çamlara bir şey yapalım. Abi çok sıkıntı oldu. Rüzgar acayip sıkıntı. Bir dakika güzelim sen hadi gel gel. Neyse arkadaşlar şimdi bunlar şöyle biraz dursun. Tamam mı? Baba oraya girmişler. Üçkağıtçılar. Üçkağıtçılar girmiş oraya. Dur dur bak şimdi arkadan yakalayacağım onları. Karamel yakaladım hemen. <laughs> Şerefsizler az lan zaten az kalmış. üç beş balya kalmış. Üçkağıtçılar.
Yemeyin lan. Şerefsizlere bak, hem dışarıda yiyorsunuz hem buraya gelip yiyorsunuz. Ondan sonra Ahmet abi niye bizim eh, balyamız bitti. Biter tabii siz burada yerken. Karamel de doğumdan sonra bile çok kilo vermişti. Yine biraz toparladı. Ee, biz tabii çıkartıyoruz arkadaşlar. Soğuk, yağmur hiç fark etmiyor. Dışarı çıkartıyoruz, gezdiriyoruz. Soğan var. Ee, soğan iyi oluyor. Soğan yiyorlar. Ben yol kenarından ot veriyorum hayvanlara. Balyamız var. İşte veriyoruz veriyoruz. Hayvan hani aç kalmasın ama keşke dün kamerayı götürseydim de e, o ahırı görseydiniz. Orada kuzular nasıl yaşıyor, ben ona hayret kaldım. E, gerçekten de bazen de hayvan bakanlar yani çok pis bakıyor ya. Vallahi biz çok acıdık ya. Babam bile şey yaptı yani, acıdı hayvanlar. Dedi ki bu ne ya abi dedi, bunlar burada dedi nasıl <laughs> bakıyorsunuz dedi. Neyse. Ya gerçi bizim de ahırımız yok ama yine benim içeride lambalarım var değil mi? Sıcak lamba değil mi Rambo? Sıcak lambam var. Yani hayvan üşümesin diye odanın içine koyuyoruz. Kendimiz baktığımızda altı kuru olsun diye habire uğraşıyoruz. Ama demek ki başka insanlar öyle yapmıyor. Gerçekten çok üzüldük yani, o koyunların durumu bayağı bir e, beter miydi öyle söylerler. Neyse. Şimdi ben şu camları bir temizleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra e, devam edelim değil mi? Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, camları da şöyle göstereyim, temizledim. Evet, şunun içine koyduk. Gerçekten acayip bir soğuk var. <laughs> Şunların tiplere bak ya. Üçkağıtçılar, biraz uzaktan gideyim. Ya gelme gelme kardeşim, anlamıyor musun? Gelme bak, anan yanında. Biraz git onu ömcükle ya, Allah Allah. Bak biliyorsunuz az önce verdim ha. Neyse. <laughs> Bak şerefsize bak. O senin annen değil oğlum. He? <laughs> Ha bir, bir kardeşimiz demiş ki kaç tane e, erkek var? Vallahi saymadım ama yine bir altı tane olması lazım. E, bir üç dört üç dört tane falan kuzu öldü. Anasında süt olmadığı için. E, biz de kendimizi emzirdik ama maalesef e, kurtaramadık. Yani ağ sütünü hemen şey etmedi. Öldü onlar da. E, yapacak bir şey yok bu hayvancılıkta da. E, yani ölümler oluyor. Hatta koyun bile öldü yani. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse. Şimdi kalanlar bizim. Şunu da, şunu da şöyle bir, Allah bu da donmuş ya. Neyse biraz şu olsun, orada suyları var da. Şimdi evet arkadaşlar, koyunlar, hava bak soğuk, hepsi içeri giriyor, görüyor musunuz? Hepsi içeri giriyor. Hepsinin keyfi de yerinde maşallah. Gayet güzel. <laughs> Ya keçiler bomba ya. Kuzularımız çoğalıyor yavaştan, daha doğuracak var mı bilmiyorum. Mesela bu doğurdu, bakmayın onun öyle karnı şiş olduğuna. Ee, bir ciğersiz var. Doğuracak mı artık, doğurmayacak mı? İçinde bir iki tane daha var. Mesela şu kulaksız da aynı şekilde. Ee, bu da herhalde gebe değil. Bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Aldık ama biraz yanlış yerden aldık. Olsun. Sağlık olsun.
Ee, değil mi? Değil mi keçi? Keçi hep yolundasın ha valla. Neyse arkadaşlar. Ee, hava biraz soğuk. Ben birazcık ısınayım, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Kafama taktım. Aha, doğurmadın mı daha? He? Yok daha doğru. Umarım e, gözüküyordur arkadaşlar. Oo, hava biraz ısındı ya. Hava biraz ısındı. Ay Rambo bir dakika. Ay ay ay. Allah bak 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 şerefsizlere bak. Abi uçuyorlar, kaçıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şu anlık e, durumları iyi, keyifli. E, bir saniye, ilk önce kime vereceğiz biliyor musun? Bak, arkama ne vuruyorsun oğlum? Arkama ne? Bak aa ya Rambo seni seni vallahi bak seni kapatırım bak ha. Seni kapatırım inşallah görüyorsunuzdur. Şu Rambo'yu şöyle. Abi Hüseyin bir saniye. Heh, biraz Rambo içsin, biraz Rambo içsin. Vallahi görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama yani çok şeyler ya, çok ee, işte böyle de olmuyor ki abi. Nasıl yapacağız? Tek tek içeri mi alayım sizi lan? He? <laughs> Vallahi tek tek içeri almam lazım gibi geziyor. Abi bir saniye ya. Yok mu oğlum siz? Ya siz ot mot yemiyor musunuz kardeşim ya? Hüseyin şey Hüseyin baksana, Hüseyin burada teke zaten elimi ısırmaya çalışıyor. Bir dakika Hüseyin'cim bir saniye. Hop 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 yavaş yavaş. Yavaş, hepinize var, hepinize var, vereceğim. Şöyle bir çıkalım bakalım. Bak şimdi hepsi ayağa kalkacak. Hadi. Ne yapıyorsunuz lan? Gitar çalayım mı size? Havada güzel. Ne diyorsunuz? He? Bir konser vereyim mi? <laughs> Şerefsizler size. Tabii karınları tok. Yani biz de ee, şey yapıyoruz arkadaşlar. Ve zaten otu hep böyle önünde duruyor. Tamam mı? Biraz sertleşmiş ama yersiniz herhalde. Sen zaten ah sert sert dişlerini kıracaksın. Serttir. Şöyle. Şöyle ben atıyorum abi. Yerseniz yiyin valla. O zaten yemeye çalışıyor. Gel. Gel birazını bana ver. <laughs> Allah biraz bana ver, biraz sen al. Ulan dün seni götürdüm. Vallahi sen dua et, oradaki koyun çok yaşlıydı. O bak bak bak. Bak şeye gelmiş. Koça gelmiş, binmeye çalışıyor. Şerefsiz, sen erkek misin lan? He? Dur ben biraz çepiçime vereyim. Çepiçim. Ah al aşkıma benim. Aşkım benim bu. Bu benim aşkım. Al kızım sen de al. Al. Al al al. Ne bağırıyorsun ne? Ah. Gel ah. Al sana biraz. Biraz sen biraz sen. Aldı vallahi. Tamam yok abi. Ekmek yok. Ekmek bitmiştir. Ekmek olmuş üç lira. Sizin haberiniz var mı kardeşim? Senin haberin var mı? He? üç lira olmuş ekmek. Dur kızım dur geçeyim. Dur. Maşallah bu, bu da bayağı bir e, ağır yani yüksek koyun ama işte gebe değilmiş. Yani yapacak bir şey yok. Şansımız da bizim de bizim de şansımız böyle abi. Değil mi? Peki abi ya sen niye benim peşimden geliyorsun? He? <laughs> <laughs> Burnumu yiyecek ya. Neyse. E oğlum gelmeyin artık, peşimden gelmeyin kardeşim. Evet arkadaşlar. Keyifleri yerinde zaten bunların. Ee, dışarıya şu an çıkartmıyorum. Zaten saat üç falan. Biraz daha geçtikten sonra size çıkartacağım. Kızım sen niye yemek yemiyorsun? Ha, yeni geldin ama sen misafir değilsin yani. Bundan sonra buradasın. Bir kulağı yok. Bunun da kuzusu bu. Ne ne ne. <laughs> Oradan bağırıyor. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar videoyu böyle burada durdurayım. Evet. Kafamdan çıkardım şeyi. Hava biraz güzelleşti. Yani şu olarak biraz iyi oldu da. Ee, şimdi ben şu çatıyı biraz onaracağım. Ondan sonracıma bakacağız. Zaten camları falan toparladım. Ee, bakıyoruz değil mi? Şunu ağza baksana. Ağızda diş kalmamış. Neyse gene biraz var dişi. <laughs> Bu tekeye bak. Şu tekeye bak. Oğlum hava güzel lan, gidin oturun gezin eğlenin bir şey yapın yani. Neyse birazdan hatta salarız oraya arkadaşlar. Tarlaya. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar çayımızı aldık. Karamambamız da burada. Karamamba hadi gel oğlum. Hadi çay benim çayım kardeşim, senin değil, kusura bakma. Ah, evet soğuk havada çay içmek güzel. Şöyle şuraya bırakayım. Ee, evet kızların hepsinin keyfi yerinde. Ha benim eşeğim orada. Şöyle bir kapıyı açayım da gelsinler. Hadi hadi kızım dışarıya şeye. Teke bana gelme kardeşim ya. Bana gelme abi, tarlaya hadi. Hadi. Hadi tarlaya gidin soğan yiyin hadi, biliyorum siz soğan e, şey yaptınız. Soğan aşerdiniz hadi. Hadi lan bakın işinize. Hüseyin hadi sen de. Ya sen de mi toparlamaya başladın? Ha yok. Vallahi tam toparladı zannettim. Yok değilmiş. Gel kızım sen de gel. Gel gel sen de gel. Hadi gel. O da dün, dün aldığımız işte. Dün aldığımız bu. Zaten yeni doğum yapmış. Kan lekeli falan fistan bir şeyler. Gel kızım gel gel. Bak anasını görüyor hani bağırıyor. <laughs> Bak bak bak. Hadi hadi. Şimdi ya biraz soğan yesinler. Ay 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 ben de. Vallahi az kalmış ha, doğuracak çok az kaldı. İkiz e, garanti demeyelim de garanti hiçbir şey yoktur. E, ikiz olabilir. Bakalım şimdi şöyle biraz <laughs> tekeye bak. <laughs> Şerefsiz teke. Çay var, çay vermem sana. Fethi amca ne haber? Ne yapalım, uğraşıyoruz hayvanlarla. Evet arkadaşlar Fethi amcayı da size göstereyim şöyle kamerayı saklayayım bir dakika. Fethi amca ne haber, nereye?
Ha o kadar arkadaşım orada işte, alıp gideyim oradaki.
He, ben de dedim şey yaptım bak, saldım şeyleri, hayvanları. Tavuklar ne yapıyor? Yumurta, yumurtaya bay mı?
Ya bayalım yaktık.
Vallahi. Ya şu an valla tavuk beslemek hiç istemiyorum Fethi amca. Tavuk hep zarar ettirdi bizi. Eyvallah. Şey yaptım ben de dün değiştirdim bir tanesini, gebe değilmiş.
He.
Bak bunu aldım, bu da hepsi yaşlıydı adamda.
Hı.
Dedim ki bari bunun bir tane kuzusu var.
İşte kuzusunu şey ederiz dedim, büyütürüz. Anasını bir şekilde ayarlayacağız. Adak madak vereceğiz.
Ama verirsin. Yaz geldi mi toparlarsın.
İşte ya yaz geldi mi bir de otlar da az daha büyüsün. Sizden çıkardıydık ya her gün.
Hı hı.
Ya şerefsiz de burada bak. <laughs> Teke.
Çok avruyor soğan yesin.
Vallahi soğanı töktük ha, şimdi şey diyeyim de biraz yesinler.
Benim orada vardı.
Şey mi, ot soğan mı?
Soğan soğan.
Vallahi babam getiriyor şeylerden, ileriden alıyor. Döküyoruz, atıyoruz, yiyorlar.
Avruyor koyduk karı.
He, yol geçerken alırım ben Fethi amca. Tamam, hadi görüşürüz. Bak o da oradan bağırıyor. Bu buradan anasını bulmaya çalışıyor. Şöyle bir dakika arkadaşlar, şöyle gelelim hemen. Ha kızıma, hadi kızıma, hadi. Seni bak buradan kovalayacağım, oraya git. Hadi koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Dur ya, elimde de çay var abi, çayı da şöyle bırakayım çayımı. Gel kızım gel, aranızda tel var, gel. Gel. Gel kızı, aldım şimdi. Ah kızım, ah ah. Al biraz içir. Hadi. Benimki de oradan bağırıyor me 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 diye. Ee, şöyle aslında var ya, <laughs> teke de teke teke hep kafasına göre, şerefsizim var ya. <laughs> Tekenin hiçbir şey umurunda değil abi. Ben böyle bir teke görmedim ama keyif yerinde. <laughs> Hep zıplıyor, oynuyor. Ee, şimdi bu gübreleri ben buraya attım biliyorsunuz, tarlayı hani kazayıp bir şey ekeceğim diye ama bakalım traktör mraktör çağıramadık işte, bir şekilde ayarlayamadık. Ee, şimdi hayvanlarımız burada işte streslerini atıyorlar. Burası bizim için gayet güzel oldu. Şöyle bir yudum çaydan alalım. Rambo. Rambo. Rambo'nun aslında bunlara bir, iki, üç, dört, beş, altı diye şey yazmam lazım da. O oradan o toprak yiyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Toprak niye yiyorlar acaba? Ben onu anlamıyorum. He? Varsa bilenler arkadaşlar e, yorumlarda <laughs> yazın. Birazdan yağmur ya da başka kar da yağabilir. İnşallah yağmaz da. Biraz şey yaparız değil mi eşek? He? Gel. Gel eşeğim benim. Gel. Gel eşek. Eşek de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ee, bu koyunları, yani bunlar artık ileride bakalım. E, ya bizim damızlığımız olur ya da dediğim gibi değiştiririz komple. Yani sürüyü komple değiştirip e, farklı bir keçi ya da farklı daha böyle fazla bilinmeyen koyunlardan, ırklarından e, alabiliriz yani. Ne yapalım? Öyle bir şeyler ayarlayacağız. Yani ilk tecrübemizi bunlardan artık e, yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ondan sonra bakacağız. Şimdi oh, bir yudum daha aldım abi. İçim ısınsın. Bamba da orada. Tamamdır. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben yine biraz daha işte çatıyı yaptım bu arada. Onu da yarın gösteririm.
Hayvanlarımız böyle biraz takılsınlar. Ee, biraz da şey etsinler, streslerini atsınlar. Ondan sonra abi ben onları alıp meraya çıkartacağım. Merada e, videoyu çekmeyeyim. Şimdi bu kadar yeter. Hem uzun oluyor video. Editlemesi e, sıkıntı. İnternet biraz burada kötü olduğu için yüklemesi çok zor oluyor. Zar zor yani üç dört saatte anca yüklüyorum. O yüzden kısa kısa video çekiyorum. E, mümkün olduğunca da kaliteyi biraz yukarıda tutmaya çalışıyorum. Yani altmış F P S ama e, değişik yani programdan biraz daha yükseltiyorum. E, neyse fazla konuştum. <laughs> Tamam arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.